Kardeşlerim, bugün haberler duyuyorsunuz. Diyorlar ki orada cinayet, burada felaket, orada dehşet, burada kadını kaçırdılar, burada içtiler, orada ayyaş oldular, orada eroin çocuklara verdiler, orada okulun bahçesinde esrar satıyorlar. Şu kadar zaman önce bu topraklarda Allah Teala'nın ayetleri, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti bütünüyle yok sayılırken ulema-i İslam bunu söylemiyor muydu? Başımıza büyük belalar, büyük musibetler gelecek. Hani birileri diyorlardı ki Kur'an'ı kapatacak, kadını açacaksınız. Kur'an-ı Kerim'i kapattılar, kadını açtılar. Peki bugün kadın cinayetlerinin baş müsebbipleri, dün Kur'an'ı kapatanlar, Kur'an-ı Kerim'de o yüreklere diriliş iksirini aşılayan ayeti kerimeleri hükümsüz kılanlar kendi dünyalarında. Sonra kadını açanlar, onu şehvetperestlerin tuzağına teslim edenler, eğer bugün bu topraklarda kadın üzerine, alem-i İslam'da kadın üzerine cinayetler varsa, elbette bunun çok sebepleri var. Ama baş müsebbipleri arasında mutlaka Allah'ın ayetlerinin kapanması, Kur'an'ın kapatılması var kardeşlerim. Osmanlı'ya bakın, tarihimize bakın. Bu cinayetleri işleyen katillerin, namus düşmanlarının, iffet düşmanlarının akıbeti bellidir. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. Akıl sahipleri, sizin için kısasta hayat var buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani o cinayetlerin sahipleri biliyorlar ki, hadise zahir olduğu zaman ortaya çıkınca kısas var. Nasıl öldürdüyse o şekilde ölecek bu adam. Şu kadar hapse girerek kurtulamaz bu adam. Bu adamın cezasını o hakim, bu savcı vesaire, müddeiler, sonra hakimler, onların kararlarıyla onların suçları belirlenmez. O maktulün, maktulenin yakınları kimlerse onlara sorulacak. Onlar bu hükmü verecekler. Katiller, katil olmak isteyenler, yani insan öldürmekten zevk alanlar, Allah Teala'nın bu ayetlerin, bu hükümlerini bildikleri zaman titreyecekler. Bilecekler ki şehir meydanları, dar ağaçları onları bekliyor.